İslam'da tevbe vermek var mıdır?
Eyvallah.
Şimdi bu seyircilerimizden de sıkça gelen bir soru.
Evet.
Ben buradan belki sorulur diye söylememiştim.
Tevbe vermek, tevbe almak yoktur.
Evet.
Böyle bir gelenek bize ait değildir. Çünkü İslam'da hiç kimse hiç kimsenin yerine tevbe alamaz, hiç kimse hiç kimsenin tevbesine aracılık edemez. Efendimiz herhangi bir sahabenin tevbesine aracılık etmemiştir. Efendimiz'e herhangi bir sahabe tevbe etmemiştir. Efendimiz hiç kimsenin tevbesinin aracısı olmamıştır. Bu o kadar böyledir ki işte Tebük seferinden geriye kalan Kâb bin Malik ve arkadaşları dahi bu manada tevbeyi Allah'a yapmışlardır. Olayın en ayrıntılı rivayetleri bize kadar gelmiş ama Efendimiz'e de tevbe sadedinde mallarını tasadduk etmeye kalkmışlardır. İşte huz min emvalihim sadakaten tutahhirhum fehvasınca ve Efendimiz sunduğu malın tamamını almamış, yarısı ya Resulullah, yok yine çok, üçte bir, üçte bire gelince alır.
Ve bunu tevbeleri kabul edildikten sonra yapıyorlar. Hem bir şükran, hem de teşekkür, evet, hem de kefaret.
Aynen öyle. Tevbe kabulü, tevbenin kabulüne teşekkür olsun içindir. Tevbeyi yoksa kendisi yapıyor.
Tabii.
Efendimiz eğer tevbe yapsaydı ayetin inmesine ne gerek vardı? Tevbe suresine ismini veren tevbe ayetini kırk gün bekliyor.
Kaç gün beklediler? elli gün mü? Kaç gün beklediler?
Eyvallah. kırk gün bekliyorlar. Neyi bekliyorlar? Rabbimizin onların tevbesini kabul etmesini. E, Peygamberimiz kabul ediyorsa niye bekliyorlar bu kadar? Hazreti Ayşe için de aynı şey geçerli değil mi? Dolayısıyla Peygamberimizin dahi kabul etmediği tevbe alma, tevbe verme işine herhangi birinin kalkıp da falan tevbe alıyor, falana tevbe verdim, falana efendim şey yaptım demek caiz olur mu? Doğru olur mu? Yani nasıl sahih olabilir? Yani bu bize ait bir şey değil. Bunu papazlar yapıyorlar efendim. Onlar kendince bir tevbe alıyorlar. İşte günah çıkarma dediğimiz şey, evet öyle mi?
Kaldı ki protestanlar kaldırdı onu. Protestanlarda yok.
E, akıllılık yapmışlar. Yani bu e, bunu uygulayan yerler varsa efendim tasavvuf ehli içerisinde bunu e, behemahal böyle bir yanlıştan vazgeçmeleri lazım.
Katolikler.
Yani onlar da tevbe etsinler. Ya bu bir yanlıştı, onlar da tevbe etsinler. Evet. E, yani yine sistemlerini, halkın ahlakını, ahlaki davranışını, edebini geliştirmek için devam ettirebilirler. Fakat bu yanlışlarından tevbe etsinler. Bu bir yanlıştır. Bunun savunulacak bir tarafı yoktur. Tevbede kul ile Allah arasına hiç kimse, yani peygamber bile giremez.
Çünkü ibadettir. En başta söylendiği gibi, ilk cümlede söylendiği gibi.
İbadet. Aynen öyle. Eyvallah.